Disney, Lucasfilm'i satın aldıktan sonra o dönemde geliştirilmekte olan tüm Star Wars oyunlarını iptal ettirip oyun haklarını on yıllığına Electronic Arts'a verdi. Bu süre boyunca sadece Electronic Arts oyun yapabildi ve piyasaya Battlefront bir ve iki, Squadrons ve Jedi Fallen Order oyunlarını sürdü. Ancak beklenen başarı gelmeyince Disney iki bin yirmi birde anlaşmayı erkenden bitirdi. Ardından Lucasfilm Games'i yeniden hayata geçirerek anlaştıkları her stüdyoya lisans vermeye başladılar. iki bin yirmi bir yılında da bu yüzden birçok Star Wars oyunu duyuruldu. Zynga Star Wars Hunters'ı, Aspyr KOTOR Remake'i, Quantic Dream Eclipse'i duyururken Ubisoft'ta Division'ı yapan Massive Entertainment'ın geliştirdiği bir açık dünya Star Wars oyununu duyurdu. Böylece uzun yıllar sonra Electronic Arts dışında çıkacak ilk triple A Star Wars oyunu ortaya çıkmış oldu. T P S türünde ışın kılıcından uzak kanunsuz bir karakteri oynadığımız bu oyun ufak da olsa insanları bir beklentiye soktu ve Star Wars Outlaws iki bin yirmi dört Ağustos'ta çıkışını yaptı. Beklentiler olsa da çıkış dönemi sorunlar, olumsuz yorumlar ve eleştirilerle doluydu. Bu yüzden de oyuna uzun süre boyunca düzeltmeler getirdiler. Mesela görevlerdeki zorunlu gizlilik kaldırıldı, Speeder üzerindeyken serbest ateş eklendi, yerden alınan silahları sırta koyma ve daha uzun süre kullanabilme benzeri şeyler getirildi. Son olarak da geçenlerde Clone Wars'tan Hondo Ohnaka'yı içeren ikinci ve sanırım son D L C'si olan A Pirate's Fortune yayınlandı. Bu D L C vesilesiyle de oyuna ulaşmamı sağlayan Ubisoft'a da teşekkür ediyorum. Ama lafı daha fazla uzatmadan Outlaws gerçekten kötü bir oyun muydu? Eleştirileri ne kadar hak ediyordu? Detaylarını konuşalım. Oyun Episode beş ve altı arasında geçiyor. Artık bu döneme doymuş olsak da yapımcıların hiçbiri doymamış gibi duruyor. Ana karakterimiz Kay Vess. Yanında sadece Nix adında küçük bir yaratık dostu olan çaylak diyebileceğimiz bir hırsız, bir kanunsuz. Büyük bir vurgun yapma hayali olan Kay her seferinde işi eline yüzüne bulaştırıyor. Oyun başında da yine bir iş ters gidiyor. Peşine belalılar takılıyor. Çıkış yolu ararken kaçmak için son bir iş alıyor ancak kasada para yerine bir asi tutsağı bulunca işler daha da karışıyor. Asiler tarafından tutulup oyuna getirilen Kay kargaşa arasında bayıltılıp orada bırakılıyor. Soyduğu yerin sahibinin önünde uyanan ana karakterimiz Nix'in yardımıyla oradan bir gemi çalarak kaçıyor ama sonrasında bu geminin galakside sınırlı örneği bulunan çok özel bir gemi olduğunu ve başına büyük bir ödül konulduğunu öğreniyor. Ve biz de Kay'in bu ödülden kurtulma ve ekip toplayıp büyük vurgun hayalini gerçekleştirme macerasına eşlik ediyoruz. Konsept güzel. Ekip topla, büyük soygun yap. Ama işte Ubisoft klasiği burada devreye giriyor. Eğlenceli konsepti sıkıcı bir sunumla veriyorlar. Hikayede ihanetler, şaşırtmacalar, cameo karakterler var ama çoğu tahmin edilebilir. Topladığımız ekip ve genel karakterler yüzeysel, olaylar etkileyicilikten uzak, klişelerle dolu, fazla sürprizi yok. Sadece N D beş biraz öne çıkıyor ama onun da hikayesi klişe. Kay bana göre fena değildi. Çıktığı dönem dış görünüşü yüzünden bayağı gömüldü ama oraya girmeyeceğim. Karakter genel olarak eleştirildiği kadar kötü değil, klasik, esprili, başına buyruk, arkadaş gücünü kullanan tiplemelerden biriydi. Az da olsa sempatikti. Bence Assassin's Creed Shadows'taki Naoe ve Yasuke'den ve son üçlemedeki çoğu karakterden daha sempatikti. Ama yaşadığı olayları umursatacak kadar değil tabii ki.
Ana kötü karakterse adını bile hatırlamıyorum. O kadar silik biriydi. Respawn'ın Jedi serisindeki duygusal bağların ve etkileyici olayların çoğu burada yok. Hikaye genel olarak etkileyicilikten yoksun. Öngörülebilir anlara sahip olmanın yanı sıra ufacık bile önemsemeyeceğiniz olaylara sahip. Outlaws'ta dört gezegen var. Topraklı Toshara, yağmurlu Akiva, karlı Kijimi ve çöl gezegeni Tatooine. Kijimi hariç diğer üç gezegen büyük açık alanlara ve yerleşkelere sahip. Kijimi ise sadece küçük bir yerleşkeye sahip. Büyük bir açık dünyası yok. Ubisoft'un belki de en başarılı olduğu şey çevre ve atmosfer tasarımı. Bu oyunda da bunlar çok başarılı. Gezegenlerin açık alanlarının genişliği, coğrafisi, yerleşimlerin canlılığı, aralarındaki geçişin iyi olması ve uzay bölgeleri güzel yansıtılmış. Manzaralar etkileyici. Yerleşkelerdeki N P C'lerin kendi aralarındaki muhabbetleri bile evrende bir canlılık hissi veriyor. Hatta bazılarını gizlice dinleyip yan görev bile alabiliyorsunuz. Görev tasarımı ise Ubisoft standartlarını göze alırsak birazcık da olsa çeşitliliğe sahip. Outpost patlatma tarzı tekrarlar olsa da ana görevler genel olarak çeşitli. Hatta Uncharted havası taşıyan sinematik görevler bile var. Ama tek sorun çoğu özgünlükten yoksun. Gizlice imparatorluk üssüne sızıp bir şey çalma, Stormtrooper kılığına girme, beyni yıkanan arkadaşından kaçma gibi görevlerin yanı sıra final görevi bile eski Battlefront ikideki Destroyer'ı yok etme bölümünün birebir aynısı. Ana görevler bu tip çeşitli olsa da yan görevler bir tık tekrara biniyor. Syndicate görevleri de ayrıca ana görevler gibi az da olsa çeşitliler. Syndicate demişken oyunda dört farklı Syndicate yani çete var ve ilişkileriniz oyunu etkiliyor. İyiyseniz bölgelerine girebilme, özel görevler ve market indirimi, stok erişimi açılıyor. Kötüyseniz bölgelerine gizlice sızmanız, marketlerindeki itemleri pahalıya almanız gerekiyor. Hatta en düşük seviyede peşinize ölüm mangası takabiliyorlar. Oyunda zaman kazanmak için iyi ilişki önemli. R P G derinliği olmasa da düz bir aksiyon için yeteri kadar etkili bir sistem kurulmuş bence. Ayrıca aranma seviyeniz de var. İmparatorluğa karşı hareket yaparsanız Stormtrooper'lar peşinize düşüyor. Bunlardan kaçmak çok kolay. En yüksek aranma seviyesinde de ölüm mangası gibi Death Trooper'lar peşinize takılıyor. İsimleri ve tipleri kadar korkutucu değiller maalesef oyunda. Onlardan da gezegene indikleri noktadaki çadırdan aranma verinizi sildirerek kurtulabiliyorsunuz. Bayağı bir yüzeysel, sadece olması için koyulmuş bir şey yani. Fragmanlarda gösterdikleri bir ağırlığı yok. Görevlerde de bug'lar olabiliyor maalesef. Özellikle aynı bölgede iki görev varsa birinin item'ı spawnlanmayabiliyor. Bu yüzden de save yüklemek zorunda kalıyorsunuz. Oyunda birçok kez karşılaştım ve ciddi anlamda sinir bozucu bir olay. Koskoca oyunda tek bir silah olması büyük tepki çekmişti. Evet, yeni gelen güncellemelerle silahları sırtınıza takıp istediğiniz zaman ve daha uzun süre, hatta oyun ilerledikçe bu süreyi artırarak da kullanabiliyorsunuz ama oldukça sınırlayıcı bu. Hele de ondan fazla silahın oynanışı hali hazırda oyunda varken.
Ana silahın üç modu normal, ion ve patlayıcı olmak üzere ve her modun üç farklı atış şekli var. Evet, bu modların hepsini oyun size gerek puzzle çözerken gerek düşmanlarla çatışırken kullandırtıyor, çeşitlilik olsun diye. Ama otuz saatlik oyun süresinde bir yerden sonra tekrara biniyor. Benim gibi bir oyunda belirli bir silahı bulup saatlerce onunla devam eden biri için bile bir noktadan sonra ya bir tüfek falan olsaydı dedirtiyor. Bu az çeşitlilik düşmanlarda da var. iki üç farklı düşman tipi var ve doğru düzgün boss savaşı olmaması da bir eksiklik hissettiriyor. Yetenek ağacı klasik seviye sistemine değil, challenge'lara dayalı. Bu sistem sayesinde oyunda belirli bir şey yaptıkça yetenekleriniz yükseliyor ve skill ağacından yetenek seçme sistemine göre çok daha eğlenceli. Nix isimli minik yaratık da hem çatışmada hem de bulmaca tarafında çeşitli mekaniklerle yardımcı oluyor bize. Kapı açmak, dikkat dağıtmak, varilleri patlatmak veya direkt düşmana saldırmak gibi özelliklere sahip. Her iyi kalpli Star Wars karakterinin yanında bir droid veya yaratık bulunmak zorunda zaten. Olmazsa olmaz bu. Parkur tarafında ise karakterin hareketleri bir tık hantal. Stüdyo sanki Division'daki oturaklı hantal oynanışı daha mobil yapmaya çalışmış ama o hantallığı tam atamamış gibi. Animasyonlarda da bu hantallık biraz var. Hele de takedown animasyonları ayrı bir komedi. Kasklı adamı tokat atarak bayıltıyorsunuz yani. Uzay savaşları kısmı basit ama yeterli derecede eğlenceli. Uzay R P G'si olan Starfield'da da bu seviyedeydi uzay savaşları. Yükleme ekranlarının da gizli olması hoş olmuş. Fakat bazen yükleme ekranları uzun sürdüğünde saniyelerce Kane boş boş gemide düğmelere basmasını izlemek de komik oluyor. Ama düz siyah yükleme ekranı izlemekten daha iyidir tabii ki. Ayrıca birkaç tane minigame'e de sahip oyun. At yarışı, sabak denilen kumar, arcade makinaları gibi şeylerin yanı sıra bir de yaptığınızda Nix'e özel ufak boostlar veren yemek yeme minigame'i de var ki o yemek yeme minigame cidden gayet keyifli bir minigame. Oyuna ufak bir tat katıyor hepsi. D L C'lere gelecek olursak Lando Calrissian'ın bulunduğu ilk D L C Wild Card'da bir kumar turnuvasına katılıp bir ay çalmaya çalışıyoruz. iki saatlik temposunu koruyan eğlenceli bir D L C. Hatta oyundaki çoğu görevden daha eğlenceliydi. Oyun hakkında aklımda keyifli kalan sınırlı şeylerden birisi yani. İkinci D L C A Pirate's Fortune ise Hondo gibi eğlenceli bir karaktere rağmen bolca sıkıcı getir götür görevleriyle can sıkıyor. Yeni bir bölge ekliyor fakat dümdüz boş bir uzay alanı bu bölge. Bir tane uzay istasyonu var, o kadar. Ne yeni gezegen var ne bir şey var. En ilgi çekici şeyi olan yeni gemi ise sadece bu bölgede kullanılabiliyor. İstediğiniz zaman kullanamıyorsunuz. Ve en can sıkıcı detayı da ikinci D L C sonunda size ikinci bir silah sağlayan charm veriyorlar. Ana oyunda silah çeşitliliği eksikken bunu sona saklamak adeta dalga geçmek gibi bir şey. Kısaca ilk D L C keyifliyken ikinci D L C ise bir tık hayal kırıklığı. Tüm eksiklerine rağmen neden bilmiyorum ama ben Outlaws'u beğendim. Bu Star Wars evrenini sevdiğimden olabilir ya da çok kötü bir oyun oynamayı bekleyip düşük beklentiyle girip olumlu etkilenmiş de olabilirim. Belki de malımdır, oyunlardan anlamıyorumdur, bilemem. Ama bence Outlaws berbat ya da tam bir fiyasko değildi. Hayal kırıklığı da değildi. Tabii ki çok da iyi bir oyun değil.
on üzerinden altı civarı bir not hak ediyor bence. Metacritic'i zaten yetmişlerde bir şeydi galiba. Peki oynamaya değer mi? Ubisoft'un son on on beş yıldır belli bir formülü var ve bu formülden çok fazla şaşmıyor. Outlaws da bu formülün bir ürünü. Eğer bunu bilerek girerseniz keyif alabilirsiniz. Ya da benim gibi bir Star Wars severseniz size o atmosferi iyi vereceğinden yine keyif alabilirsiniz. Fakat bu iki şeyden de keyif almıyorsanız uzak durmanızı öneririm. Bu arada oyun çıkış dönemindeki haline göre çok çok iyi bir durumda. Çıkış döneminde hatalı ve sorunlu haldeydi. Onların çoğu giderilmiş fakat oyunun kökeninde bazı problemler bulunduğu için hala bazı sıkıcı noktaları da duruyor maalesef. Outlaws güzel başlangıca, sıkıcı etkileyicilikten uzak bir hikaye sunumuna, çeşitlilik sağlamaya çalışsa da bir noktadan sonra tekrara binen aksiyona, keyifli birkaç ana yan görevlere ve muhteşem bir Star Wars atmosferine sahip. Jedi serisi gibi hem karakterleri hem hikayesi hem oynanışı ile genele hitap eden bir oyun değil. Outlaws daha çok Star Wars atmosferini solumak isteyen oyunculara hitap ediyor. Eğer oyunu merak ediyorsanız, almak istiyorsanız oyunun üç saatlik demosu var. Ubisoft'un verdiği trial versiyonlarının aksine bu oyunun başından değil ortalarından belli özelliklerinizi açık halde Tatooine'de birkaç ana ve yan görev yapmanıza olanak sağlıyor. Her ne kadar diğer trial'lar gibi oyun alınca save aktarma olayının olmaması kötü olsa da bu demo oyun hakkında gerekli bilgiyi size vereceğinden oyunu almadan önce oynamanız daha mantıklı olur. Ayrıca Ubisoft Plus ile tüm D L C'lerini içeren Ultimate versiyonunu da oynayabilirsiniz. Genel oyun fiyatları çok pahalı olduğundan Ubisoft Plus daha ucuza bir yöntem oluyor. Ubisoft'un son durumundan da konuşmak gerekirse artık Star Wars Outlaws onları memnun etti mi, devam oyunu gelir mi bilemem. Ama Assassin's Creed Shadows satışlarından memnunlarmış. Son dönemlerde yine firma içerisinde duyurulmayan birkaç oyunun daha ertelendiği söylentileri dolaşıyordu. Hatta her sene bu zamanlarda Ubisoft Forward ile oyunlarını tanıtmak için sunum yapan Ubisoft bu sene o sunumu da yapmadı. Yakın zamanda çıkacak bir oyunları da yok gibi gözüküyor. Ubisoft'un durumu da hala daha çalkantıda gibi.
We're doomed.
Mm, yeah, yeah, yeah. I'm feeling like a star, you can't stop my shine. I'm loving Cloud City, my head's in the sky. I'm solo, I'm Han Solo, I'm Han Solo, I'm Han Solo, solo.